Arkadaşlar bugün ceviz sarma tatlı yapacağız. Şöyle önce şerbetimizi ocağımıza alalım. Şerbetimiz pişerken biz tatlımızın yapımına başlayacağız. Şöyle iki yüz miligramlık bardakla üç bardak şeker alıyoruz. üç bardak şekere üç buçuk bardak da su alıyoruz. üç buçuk bardak da suyumuzu aldık. Ocağımıza alacağız şimdi. Şimdi şerbetimizi ocağımıza aldık. Böyle bir tane yumurtamız var. Yumurtamızı kabımızın içine alıyoruz. İçerisine yumurtamızı aldık. Bir yumurtamız var. Böyle büyük bir çay bardağı, terin bir çay bardağıyla beraber yağımız var. Yani yüz elli miligramlık yağımız var. İçerisine üç yemek kaşığı yoğurdumuzu alıyoruz. dört yemek kaşığı normal unumuz var. Buğday unumuz. üç yemek kaşığı nişasta unumuz var. üç yemek kaşığı da irmiğimiz var. üç yemek kaşığı da glutensiz unumuz var. Onu da içerisine alıyoruz. Şöyle yarım çay kaşığı kadar karbonatım var. Ondan sonra kabartma tozum var.
Şimdi böyle bir yağlı kağıdımız var. Fırın kağıdımız. Fırın kağıdımızın içerisine elimizden böyle bir parça hamur alıyoruz. Yayıyoruz hamuru. Yani kağıdımızın boyuna tepsimizin şeyine göre yapıyoruz. Şöyle cevizimiz var. Cevizimizi de alıyoruz. İçine böyle cevizimizi de yaydıktan sonra şöyle kıvırıyoruz. Böyle kıvrılıyor. Tekrar böyle kıvırıyoruz. Böyle kıvrıldı arkadaşlar. Uzun gene bu. Yine bir parça daha alıyoruz hamurumuzdan. Şöyle kıvırıyoruz. Ve içerisine alıyoruz.
Tatlımız hazır. Şimdi kesmeyi kesip fırına vereceğiz arkadaşlar. Şöyle kesiyoruz. yüz seksen derecelik fırına vereceğiz. otuz beş dakikaya tatlımızı kestik. Alt üst ısıtılmış ayara veriyoruz arkadaşlar. Evet, tatlımızın şerbetini döküyoruz arkadaşlar. Evet, tatlımız şerbetini çekti arkadaşlar. Şimdi şöyle çok harika olmuş, harika gözüküyor arkadaşlar. Şu güzelliğe bak. Baklava açmaya gerek yok arkadaşlar. Şerbetini de çok güzel çekmiş, harika çekmiş şerbetini. Şu güzelliğe bak, iç dokusuna. Böyle tuttuğun, dokunduğun zaman bile böyle dokundun mu hemen